Erkan ister isen mektebi irfandan al. Ehli kamil meclisinde sarf olan lisandan al. Ayeti kerime güzel oku baştan ayağa. Bu dünyanın her ilmini Hazreti Kur'an'dan al.
Ey ağalar ay tarif edin, ey ağalar tarif edin, hürri kılmandı güzel. Göy ala gözün can alır, kaşların kemandı güzel.
Değerli başsavcım, güzel konaklar. Meclisi irfana hoş gelipsiniz. Saz elinde aşıklar sizleri bekler. Bu güzel divana hoş gelipsiniz.
Bir sabah erkenden seslendim size, bana gizlice ses veren dağlar oy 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 oy. Yol vermedim aşan giden belimden, başını sis duman bürüyen dağlar oy oy oy. Dağlar oy oy oy.
Murat Karahanlı el aşığıdır. Bülbül aşığıdır, gül aşığıdır. Sohbet aşığıdır, dil aşığıdır. Sohbeti lisana hoş gelipsiniz.
Murat Karahanlı başka bir dünya. Eşi yok, emsalsız, tek bir ozandır. Zekası hükmeder Yıldız Ağa'ya, eşi yok, emsalsız, tek bir ozandır.
Günay Yıldız der ki sevgimiz canda. Kültür hazinem var damarda kanda. Al bayrak altında güzel vatanda. Al bayrak altında güzel vatanda. Bu demi devrana hoş gelipsiniz.
Deli gönül bunca yıldır yeter ağlama ağlama. Yusuf'u Kenan misali beter ağlama ağlama. Yeter ağlama ağlama, beter ağlama ağlama. Yusuf'u Kenan misali beter ağlama ağlama.
Bir asırın da üstünde bir emeğimiz var. Helal olsun Kars'ımıza. Kars'ın insanları emek bilen insanlardır. Yolda gittikleri zaman bir var ol diyorlar. Bir de Günay babanın bir türküsü var, alır atar elini cebine. O bana bir dünyadır, bir ikinci Kars'tır. O sevgi bizi kamçılar. Ta ömrüm çatarsa bir 100 sene gene sizinleyim, Allah izin verirse. Hiç var ol, sağ ol diyen yoktu bir 100 sene.
Aşık Şenlik bize şemsiyedir. Hep aşık, çalıp söyleyen aşıklar ilhamını ondan almıştır. Borçalı'ya düşen ateşin bir çınqısı Sukara'ya düşmüş, genişlemiş, bir aşık şenlik olmuş. Onun halkaları genişlemeye başlamış Aşık Şenlik'in. 20-25'in üzerinde çırağı vardır Şenliği Baba'nın. 25'in. Onun çıraklarının içerisinde benim gördüğüm Murat Çobanoğlu'nun babası, bir Çobanoğlu'na da bir alkış isteyelim burada. Lütfen. Çobanoğlu'nun babası Gülistan amca. Onu gördüm ben. Öz çıraklarını görmedim ben Aşık Şenlik. Gerdan geniş ey belin ince, güzel şirin canlı güzel. Süzülüp dağlarda gelir, diyesen ceyrandı güzel. Güzelliğin can alıptır, kaşların yamandı güzel, kaşların yamandı güzel, kaşların yamandı güzel, kaşların yamandı güzel, kaşların yamandı güzel. Aşık Mehmet Hicrani, Murat Karahanlı, bunlar üçüncü halka olarak. Musa Ünlü, ondan sonra İslam Erdener, Veysel Şahbazoğlu, bunlardan sonra dördüncü halka Murat Çobanoğlu, İlhami Demir, Alyansoğlu, Şeref Taşlıoba, birkaçı daha var. Bundan sonra da beşinci halka olarak bu halkanın halkasında bizler varız. Belə bir gözəl bulunmaz, arasan mülkü alemi. Haq dala gözəl yaradıb, sana mı çəkib qələmi? Ağız büstən ay dodaq qaymaq, danışır şirin kəlamı. Aşıqla ay baş endirir, nazla verir salamı. El aləm durub sehrinə, bu necə dəvrandı gözəl, bu necə dəvrandı gözəl, bu necə dəvrandı gözəl, bu necə dəvrandı gözəl, bu necə dəvrandı gözəl.
Kars bir aşıklar merkezidir. Bizim kültür müdürümüze buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Önümüzde oturuyor. Ben söylediğim zaman yapalım dedi Günay abi. O kadar içten dedi ki bizi kamçıladı ve bu geceyi hazırladık.
Murat Karahanlı kimdir? Ve bizim akademik olarak, bilimsel olarak Murat Karahanlı'ya bakışımız nedir? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Asıl adı Murat Yıldız olan Karahanlı Murat, 1922 yılında Kars'ın Arpaçay ilçesine bağlı Bardaklı köyünde dünyaya geliyor. Karahanlı'nın üçüncü dedesi Kazakistan'dan Gürcistan'a, oradan da Arpaçay'ın Bardaklı köyüne gelip yerleşiyorlar. Babasının adı Aslan, annesinin adı Ayşe'dir. 12'si erkek, birisi kız olmak üzere 13 kardeştirler. Okuma yazmayı kendisi öğrenmiyor aşığımızın. Sadece köye gelen gezgin öğretmenler tarafından okuma yazmayı ancak o şekilde öğreniyor. Bir mektep ya da ilim tahsili yok aşığımızın. 1946 yılında Kudret Hanım'la evlenirler ve beş çocukları olur. Kemal Yıldız polistir, Günay Bey aşık, Şenay Hanım, Tunay Yıldız ve Öztürk Yıldız da devlet memuru olarak çalışıyorlar.
Her aşık bir ey destan diyer, ala göze hilal kaşa. Giyinip zer güzel babı, belen dolu vay al kumaşa. Toplanıptı küllü alem, hüsnüne kılar temaşa. Dilerem ulu Mevladan, seni minlerce yaşa. Senin gibi bir güzele, Kul Murat kurbandı güzel, Kul Murat kurbandı güzel, Kul Murat kurbandı güzel.
16 yaşındayken aşıklığa başlıyor Murat Karahanlı. Bu aşıklığa başlaması da bizim gelenekte bade içme dediğimiz ve hemen bütün aşıklara nasip olmayan bir durum diyelim. Kendisi 16 yaşında bade içtiğini, bir rüya gördüğünü ve bu rüyadan sonra da aşık olduğunu söylüyor ve kendi ifadeleriyle de bu durumu şöyle anlatıyor. Diyor ki bir yayla sırasında Şeyh Bulağı civarında uykuya dalıyor. Rüyasında büyük bir meclis görüyor ve bu meclisin içerisinde nurani insanlar var. Bu birisi tutup onu mecliste bir yere oturtunca bir anda her taraf, yani meclis tamamen kayboluyor.
Daha sonra bir pir görüyor aşığımız ve pir ona diyor ki bak oğul, birazdan kıble tarafından bir köşk çıkacak. O köşkü iyice gez der. Ve birazdan hakikaten de kıble tarafından bir köşk görür. Bu köşke doğru hareket ettiğinde köşkten bir el bir parça ekmek uzatır Murat Karahanlı'ya. 16 yaşında bir çocuktur bu. Ve o ekmeği alırken karşılaştığı pir der ki bu el Hazreti Hüseyin'in elidir oğul der. Ve bu aşıklık ilhamıdır. Al onu ye, bundan sonra da aşık olacaksın der. O ekmeği yedikten sonra da bir hal oldu der bana. Ve uyandıktan sonra da bir şiir söylüyor ki bizim gelenekte bu bade içme dediğimiz geleneğin işte ilk uyanış ve uyanıştan sonraki ilk deyiş dediğimiz şeyi söylüyor. Fakat tabii bu hal aslında ilginç bir haldir. Çünkü bade içen ki hala daha bilimsel anlamda badenin olup olmadığı da tartışılır. Kabul edenler var, etmeyenler var. Ama bir şekilde izah edilmesi mümkün olmayan durumlar da var. Nasıl? Şöyle, mesela bade içtikten sonra çoğu aşığımız hafız olabiliyorlar. 16 yaşında hiç eğitim görmemiş birisi uyuyor, bir rüya görüyor, uyanıyor ve uyandıktan sonra bütün Kur'an hıfzında. Yahut Arapça, Farsça dillerini bilebiliyor. Yani mesela bunu bilimsel anlamda izah etmeniz mümkün değil. Bir hal olduğu kesin. Bunu inanıp inanmamak artık herkesin takdiri içindir. Tabii bu hali gördüklerinde köylü, annesi babası uyandığında bir garip hal var çocukta çünkü. Herkes bir hastalık olduğunu zannediyor. Hastaladı bu çocuk, bir şey var. Ahund Himmet Hoca'ya haber verirler. Himmet Hoca gelir, çocuğa bakar ki belli ki irfan ehlidir. Çocukta başka bir hal var ve der ki çocuk ne oldu bize bir söyle. O da şunu söylüyor Himmet Ağa'ya. Diyor ki bir ehval gelişti sırrı hikmetten, Cenab-ı Sübhan'dan verildi bize. Okudum ders aldım ilmi ayetten, Hazreti Kur'an'dan verildi bize. Tabi bu sözleri duyunca Himmet Ağa hemen Ahund Himmet diyor ki anlat hele diyor, başka ne oldu, nasıl oldu bu iş ve devam ediyor aşık. Diyor ki o mevki döşendi yakuttan dürden, çar köşe yazıldı dür mücevherden, icaze gelişti Hazreti Pir'den, o demi devrandan verildi bize ve ilk şiirini böylece devam ediyor ve sonunda Himmet Ağa bu çocuğun aslında badeli olduğunu, bir olumlu bir şey olduğunu, yani bunun bir hastalık değil de aslında bunun çok da iyi bir hal olduğunu oradakilere anlatıyor ve devamında zaten onun bu kudretli şiir söylemesi diğer taraflarda da her tarafta da duyuluyor. Böylece artık bir aşığımız oluyor.
El alem içinde insan sayılmaz. Ağızdan ağıza söz kaçıranlar. Ehli kamil meclisine koyulmaz. Yalanı toplayıp tez kaçıranlar. El alem içinde insan sayılmaz. Yalanı toplayıp tez kaçıranlar. Ehli kamil meclisine koyulmayız. Yalanı toplayıp tez kaçıranlar. Yalanı toplayıp tez kaçıranlar.
Murat Karahanlı 1999 yılında da aramızdan ayrılıyor. Şimdi aşıklara bakarken biz aslında birkaç farklı açıdan değerlendiririz aşıkları. Öncelikle aşığın kendi açısından bakarız. Aşıklığı temsil noktasından değerlendiririz. Mesleğini hakikaten yapabiliyor mu? Aldığı bu misyonu yerine getirebiliyor mu? Bunu nereden ölçersiniz? Bugün hali hazırdaki aşıkların çoğu Murat Karahanlı ismini duyduğunda ondan hürmetle bahsederler. Ondan etkilendiğini, ondan bir şeyler aldığını söylerler. Bu aşığın değerini belirlemede önemli bir noktadır.
Ben bu dağın yamacında, ben bu dağın yamacında koyun gördüm, neler gider aman aman. Çoban arkasında da kalmış sürü ona güler gider. Çoban arkasında da kalmış sürü ona güler gider.
Bir diğer açıdan, gelenek açısından, akademik açıdan bakarız aşığa. Geleneğe katkısı nedir? Şimdi aşıklık geleneğini biz 16. yüzyıldan itibaren sistematik bir gelenekten bahsediyoruz. Ama aşık dediğimiz şeyin, kimsenin Türk'ün var olduğu günden beri var olduğunu da biliyoruz. Tarihi kayıtlarda Hun döneminden itibaren tarihi kaynaklarda ordunun içerisinde aşıkların olduğunu biliyoruz. Ama bizim bugün sistematik olarak gördüğümüz bu gelenek 16. yüzyıldan başlıyor. 16. yüzyıldan başlamasına da aslında kahvehanelerin açılmasıyla, ki İstanbul'dadır o, işte iki tane Suriye'den tüccar gelir, İstanbul'da Tavuk Pazarı semtinde kahvehane açarlar. Bu kahvehanelerde yavaş yavaş bir iki aşık program yapmaya başladıktan sonra artık sistemli bir hale gelir. Ve bizim bu usta çırak dediğimiz ve özellikle ehemmiyet verdiğimiz gelenek de böyle başlamış oluyor beraberinde.
Kaybetmiş dünyasını, kaybetmiş dünyasını, arar durur sevdasını, sevdasını. Çalınan kaval sesini de deli rüzgar öyle gider. Çalınan kaval sesini de deli rüzgar öyle gider.
Şimdi usta çırak geleneği açısından Murat Karahanlı'ya baktığınızda bu usta çırak geleneğini biz söylerken bu usta çıraklık böyle bir günlük, iki günlük, birkaç günlük bir çıraklıktan filan bahsetmiyoruz. 40 yıl, 50 yıl çıraklık yapan aşıklarımız var. Çünkü ustasının hayatın her alanında çırak onu takip etmelidir. Birisiyle karşılaştığında aşık nasıl sohbet eder? Bir programa aşık nasıl çıkar? Önce hangi havalar çalınır? Ne söylenir? Karşılaşmada, atışmada neler yapılır? Nasıl davranılır? Mesela ilk atışmada ayağın kimin açılacağına dair bile kurallarımız vardır bizim sistem içerisinde. Seni gördüm boylu poslu. Vallahi sizi görmeden yazmıştım. <laughs> Boylu poslu dedik abi. Evet, seni gördüm boylu poslu ama içi boş gibisin.
Seni gördüm boylu poslu ama içi boş gibisin. Kartal kayada duruyor, sen karşımda kuş gibisin. Sen karşımda kuş gibisin. Sana arkamı dönemem, anlaşılan puş gibisin. Bu aşık beni eritemez, sanki takma diş gibisin. Sen de takma diş gibisin, sen de takma diş gibisin.
Bunları öğrenir. Sazı öğrenir. Usta malı sözleri öğrenir. Ardından kendi sözlerini söylemeye başlar ki bu uzun bir süreçtir. Murat Karahanlı bu sistemin tam merkezindedir. Aşık Gülistan'ı ilk ustası olarak kabul edebiliriz. Kendisi çırak yetiştirmiştir ki geleneğin aslında hemen hemen bu asırda bittiğini filan araştırmacılar iddia ederler. İşte Sümmani ve Şenlik gibi büyük iki zirvenin devamı bir yüzyıl artırmıştır. Onlardan sonra biraz önce Günay Bey halkaları saydı. Bu halkalarla gelenek bir asır daha ileri gitmiştir. Bu bizim için gene değerli bir şeydir.
Sevdası yardan habersiz, sevdası yardan habersiz, zarardan kârdan habersiz, aman Gelen bahardan habersiz şu malum ağlar gider. Gelen bahardan habersiz şu malum ağlar gider.
Şimdi gizli çıraklık dediğimiz bir şey var artık. Aşık adayları açar işte sosyal medyadan bir iki, yani kendince usta kabul ettiği ya da beğendiği bir aşığın videolarını izler, dinler. Onun tarzında söylemeye çalışır, onun gibi davranmaya çalışır. Kendisine de onu usta olarak aldığını söyler. Buna gizli çıraklık diyoruz ama bizim gelenek içerisinde bunun aslında bir yeri yok. Çünkü sadece bir tavrı oradan alıyorsunuz ama ustalık ya da aşıklık geleneği adına herhangi bir şey almıyorsunuz. Murat Karahanlı bunların da işte tam merkezinde, çünkü çırak olmuş birisidir ve çırak yetiştirmiş birisidir. Dolayısıyla bu açılardan baktığınızda gene bizim için değerlidir.
Günay yıldız yazısını, günay yıldız yazısını kimse duymaz sızısını, sızısını. Emelini arzusunu da gözyaşına beler gider. Emelini arzusunu gözyaşına beler gider.
Bir Günay Yıldız ölü, 10 tanesi çıkar. Gitmez bu sana.
Murat Karahanlı'nın özellikle bir aşıkta bizim beklediğimiz hemen hemen bütün tür ve şekillerde örnek vermesini bekleriz aşıklardan. Ve sağ olsun Günay Bey onun şiirlerini derleyip toparladı, bir kitap halinde yayınladı. Bu kitapta hemen hemen bütün türlere örnek, hatta fazlasıyla örnek bulmak mümkün. Hali hazırdaki aşıklara türlerin isimlerini söylersiniz, bildiklerini söylerler, duymuşlardır. Ama bunun için bir örnek istediğinizde zorlanırlar. Çünkü geleneği tam olarak, yani usta çırak geleneği tam olarak yapmadıkları için bu durumda birazcık sıkıntı yaşıyorlar üretme konusunda. Fakat büyük aşıklar Murat Karahanlı gibi hemen hemen bütün türlerde, ki mesela divanlar hakikaten müthiş divanları var.
Tecnisler, leb değmezler, elif bağlar hiçbir aşıkta kolay kolay denk gelmediğimiz özelliklerden birisidir mesela.
Seyircilerine, izleyicilerine de selam olsun Bedri Bey'in nezdinde.
Kendini bilmez adamdan bey mi olur, bey mi olur? Mayası gevşek madenden yay mı olur, yay mı olur? Mayası gevşek madenden yay mı olur, yay mı olur?
Bu aşığın işlediği konular açısından baktığınızda akademik olarak hemen hemen bütün konularda şiir örneklerine denk geliyoruz. Bu da aşığımızı her açıdan değerli kılıyor.
Yüreklerde gurur, kalplerde sızı, hafızalar doldu silinmez izi. Bizlere bıraktı Günay Yıldız'ı. Eşi yok emsalsız, tek bir ozandı. Şair Mikail der, hayranım sana. Bir heykeli dikilmeli meydana. Böyle oğul doğuramaz her ana, eşi yok emsalsız tek bir ozandı.
Bu bade içme konusunda insanların tereddütleri olur. Gerçekten öyle midir değil midir diye ama mesela Mehmet Hicrani ile bir atışmalarında birbirlerine söylediği, lütfen çok vaktinizi almadan şöyle diyor Hicrani, diyor ki: Cin Cebrail pünhan yetti destinde, vahiy gelip o sultana yerişti. Osman cem eyledi yazdı Kur'an kitabı, ayet ayet ol Kur'an'a yerişti. Karahanlı cevap veriyor. Abu ateş haki baddan yarandı, Adem Havva bu cihana yerişti, nice bir nebiler hükmeyledi, Hatem gelip Süleyman'a yerişti. Şimdi eğitim görmemiş bir insandan bu sözleri söylemesini bekleyemezsiniz. Bu sözleri ancak ya hakikaten eğitim almış ya da başka bir hal görmüş kişiden beklersiniz. Dolayısıyla bade içtiği muhakkak Murat Karahanlı'nın.